EMEA bölgesinin en çok dinlenen 889. podcast'i Gerekli Detay'a hepiniz hoş geldiniz.
Aslında ne yapalım biliyor musun?
Bak benim şöyle bir projem vardı.
E deneyelim abi, olur belki.
Abi yapmamız lazım. Bir yerden başlamamız lazım.
889.
Bölüm 18'de tekrar bir aradayız. 2 hafta üst üste bölüm yapabilir duruma geldik demek ki, güzel bir şey bu. Ancak pek de ümitlenmemek lazım. Çünkü hayat her zaman sizi yüzüstü yatırıp kollarınızı arkada kilitleyebilir. Tıpkı bugün konuşacağımız keseci dayı gibi. 2019'un sonlarında olması lazım. İzmir'den Ankara'ya taşındığım dönem evden ayrı kalma durumu var falan. Böyle zamanlarda da benim yeğenlerle sürekli bir planlama dönemimiz var. İşte şuraya gidelim, bunu yiyelim, bunu içelim, bunu oynayalım falan. Sürekli bir plan program hali yani. İşte bir araya geldiğimiz anda bunu nasıl en verimli şekilde geçiririz kafasıyla bunları konuşuyoruz sürekli. Evi 3-4 bölgeye ayırıp neresinde kavga edeceğiz, kazananlar bir sonraki turda nerede kapışacak, evin hangi bölgelerindeki hangi eşyalar kavgaya dahil edilebilecek falan, böyle garip bir durumumuz oluyor. Neyse işte ben taşınmadan önce benim yeğenlerden biriyle nasıl ve nereden çıktığına dair en ufak bir fikrimiz olmadan hamama gitme muhabbeti çıkmıştı. İşte gidelim, nereye gidelim, kese attıralım abi, hadi gidelim falan, gidemedik. Ben Ankara'ya taşındım. Sonra izin birleştirip İzmir'e kaçtığım bir dönemde dedik ki tamam gidiyoruz. Gittik bir hamama, işte şort, peştemal falan böyle. Dedik dayılar biz geldik. Hazırsak başlayalım çünkü biz hazırız. Yani kararımız kesin, fikrimiz açık. Biz ovalanmaya geldik. Yattık yeğenle yan yana. Geldi bize birer tane keseci abimiz. Bana gelen dayıyı gördüm. Hani bir keseci nasıl olmalı diye sorarsan böyle olmalı. Genelde böyle iri yapılı, göbekli falan tasvir ediliyor. Tamam öyle biri var ama bu abi daha farklı. Çok hafif bir göbek sarkıklığına eşlik eden sıska bir vücudu var. Hani böyle artık birazdan elleneceğim için midir yoksa yatarak baktığım için midir bilmiyorum. Abinin kollar gözümde uzadıkça uzuyor, böyle Dhalsim'e döndü. Hani böyle hiçbir şekilde pozisyonunu değiştirmene gerek kalmadan belden bir alır omzuna kadar keseler tek seferde. O kol oraya gider yani. Oynar başlıklı yakın tıraş misali abinin kolundan da böyle hiçbir kir kaçamaz. Efendim hoş geldiniz tarzı bir şey söyledi. Hoş bulduk abi eyvallah falan dedik. İşte yattık kaderimizi kabullenip. Yani neticede bu seçimi hiçbir baskı altında olmadan biz yaptık. Sonra bizim muhabbet başladı abi. Okuyor musun, çalışıyor musun? İkisinin arası gibi sanki dedi. Dedim ikisi birden olsun abi, olmaz mı? Olur tabii ya, niye olmasın falan. Dedim abi ben çalışıyorum Ankara'da, yani bilgisayar işindeyim. İşte ne yapıyorsun, yazılım falan mı dedi. Yok abi dedim, hani sistem, Linux bilmem ne. İşte esasında öğretmenim, konuya ilgim vardı. Devamında kendimize bir şeyler kattık. Askerliği aradan çıkardık falan derken tuttuk bu yolu dedim. En güzeli ya dedi. Öğretmenlik yapsan ne olacak? Zaten bilişim öğretmeni atamıyorlar. Saçma sapan insanları bu derslere veriyorlar. Sizi açıkta bırakıyorlar. Hani ne oldu Fatih projesi? Özelde asgari ücretle nereye kadar falan bir başladı saydırmaya.
Atanamayan öğretmenlerin Facebook grubu moderatörü gibi ama. Hani haklı olması bir yana bu kadar bilgiye nasıl vakıf oluyor ben oradayım. Zaten en doğrusunu yapmışsın, öyle kendini öğretmenliğe mecbur bırakmakla olmaz. Şunu bileyim bunu öğreneyimle de olmaz. İşin temelini alacaksın. Algoritma olduktan sonra hangi dil lazımsa onu öğrenirsin. Yazılım tarafı sarmazsa sistemci olursun. Hem de yazılımdan da az buçuk anlamış olursun dedi. Dedim bir dakika ne oluyor? Hafifçe kafayı kaldırayım dedim. Tak, yüzüm mermerde. Kalkamazsın, dayı ovcalıyor çünkü. Boynumu alıyor o sırada. Ben kalkamam bu şekilde. Kamuda mısın özel sektörde misin dedi. Yani özel ama çoğunlukla kamuya iş yapıyoruz zaten dedim. Kamuyu bana sorsan ben kamuyu çok güzel bilirim dedi. Ne oluyor demeye kalmadan sahne 2 yüklendi. Bacaklarım iptal, dayı işinde çok iyi. Kirle birlikte komple anatomimi değiştiriyor. O kolun o bacağın oralara kadar dönebileceğini bilmiyordum ben. Dayı beni Vitruvius adamı yaptı. Islak bir Da Vinci çalışması çıkardı benden. Mermer tuval üzerine sulu deri. Serbest çalışma yaptı böyle. Ya ben anlamıyorum kamuyu dedi ve başladı. Tertemiz Pardus varken niye hala Windows, o Noveller ellerine patlasın ben göreceğim onları. Sanki bana ne yapıyor bütün uygulamaları web üzerinde falan. Kolunu uzat. Ovalıyor böyle bir yandan. Kamuya sinirlendikçe benim ölü derimi alıyor. Ya sen niye database'de hala Microsoft'a bağlısın? Geç ya PostgreSQL'e geç, çok daha iyi. Microsoft bir geliştirme yapacak, aylar sürüyor. PostgreSQL'in arkasındaki topluluk mu daha büyük, Microsoft mu daha büyük? Anlatıyor adam. Doğruları söylüyor. Bir yandan da kollarımla düğüm atıyor bir de. Ver diğer kolunu, keseye devam. Kamunun kullanacağı database'i konuşurken beni temizliyoruz. Dedim bu işte bir saçmalık var yani benim tansiyon falan mı düştü ne oluyor ya falan diyordum. Tam o ara çevirdi beni. Yanda da yeğenin keseciyle senkronlar bu arada, hani aynı anda çevirdiler bizi. Yeğenle göz göze geldik. Ne oluyor ya ne konuşuyorsunuz der gibi baktı, ikimiz de şaşkınız. O birkaç saniyelik şaşkın bakışmanın ardından kaderimize tekrar yenik düştük. Bizim kafaları terse çevirdiler, artık birbirimizi göremeyiz. Çünkü omuzlara giriyorlar. Bir ara böyle lafa gireyim dedim. Aynen abi işte web uygulamaları yaygınlaştı ama şu Java'yı bir bırakamadılar demeye kalmadı. Ya bana Java deme Allah aşkına ya. Ben böyle çirkin böyle hantal bir şey görmedim. Geç ya Python'a geç, webde çalıştır, ver memurun eline tertemiz Firefox'u. Girsin yapsın işini. Ha vay efendim neymiş, Office yokmuş. Ya nasıl yok? OpenOffice ne? LibreOffice ne? Ya bir ton Office yazılımı zaten web üzerinde çalışıyor artık diye başları daha fazla giydiriyor. Çok haklı, çok da doğru söylüyor. Ama bir yandan beni ovalamaya devam ediyor. Arada komutlar geliyor işte. Bazen bazı eklemlere öyle nokta atışı hareketler yapıyor ki. Aman dur demeye dermanım kalmıyor. Dayı beni evire çevire kamuda alınan kararları sorguluyor. Kaynak kullanımından tut lisans maliyetine kadar aklınıza gelebilecek her şeyi konuştuk. Daha fazla şaşıramam derken o ihtimal vermediğim soru geldi karşıma. Hangi dağıtımı kullanıyorsun? Bak düşün, yüzüstü yatmışım. Adam sırtımda varlığını bu yaşıma kadar öğrenmediğim yerlerimi dirseğiyle yokluyor falan ve distro muhabbeti açılıyor. Şimdi bak, hoş geldiniz, köpük olacak mı? Atanamayan öğretmenler, kamuda açık kaynak kullanımı, Linux distro savaşları. Ya nasıl abi, ya nasıl buraya evrilebiliyor bu konu, ben kafayı yiyorum. Yanımda yeğen olmasa yok diyeceğim yani, ben uyduruyorum bunları. Bunlar yaşanmadı ama oluyor. Baktım abi cidden boş değil yani, mevzuya çoktan hakim olmuş olacağını düşünerek Debian kullanıyorum dedim. İşte felsefesini seviyorum, manifestosunu seviyorum bilmem ne ya. Tamam tamam ya, tabii ki haklısın, Debian güzel dağıtım, Allah var yani, ben de severim. Biz zaten Debian kullananları çok seviyoruz, bir problemimiz yok dedi. Kafayı inceden kaldırıp 45 derece çevirdim arkaya böyle güvercin gibi. Abi dedim, sen ne kullanıyorsun? Baktı bana şöyle bir. Keseli eli uzattı omurgaya doğru. Arch Linux kullanıyorum dedi. Bu çok meşhur olan I use Arch by the way muhabbeti var ya, geçin. Onların hepsini geçin. Adam hamamda bana kese atarken Arch kullanıyorum dedi. İşimiz bitti, kalktık yeğenle duşa doğru gidiyoruz. Ben zaten Çiçek Abbas'taki Şener Şen gibiyim o an. Yeğen dedi amca ne konuştunuz siz ya falan dedim, bilmiyorum. Yani hiçbir fikrim yok ne olduğuna dair. Düşünsene mesela Arch kullanıcı forumunda böyle bir abi çıkıyor. Tek bir misyonu var hayatta. Tarih boyunca görülecek en büyük I use Arch by the way geyiğini yapmak istiyor. Moderatör Semih 7 yıldır bu anı bekliyor ve kesicilik yapıyor. Kimlik değiştirmiş. Gürbüz abi olmuş mesela. Ne zaman hamama potansiyel IT'ci gelse diğer arkadaşların devre dışı bırakıyor ve o kişinin kesesini bizzat kendisi yapmak istiyor. Arada böyle PM atıyorlar forumdan işte Semih abi ne yaptın, nasıl gidiyor? Kızıyor böyle onlar işte Semih yok artık, benim adım Gürbüz. Ben çok kral bir adamım. Ege bölgesinin en iyi kesicisiyim ve ben bir Arch kullanıcısıyım falan diye böyle kızıyormuş herkese. Kuvvetli ihtimal bu bölüme denk gelip dinlemez ama kesici abimizde saygı ve sevgiyle analım ve selam göndermeyi ihmal etmeyelim. Adam gerçekten pek çok konferansta, pek çok seminerde, pek çok eğitimde yapamadığım kalitedeki ve mantıktaki muhabbeti, oradaki açık kaynak, özgür yazılım ve Linux muhabbetini gerçekten kese yaparken benimle yapmayı başardı. Eline koluna sağlık diyelim. Gelecek hafta Cuma günü saat 19.28'de tekrar görüşmek dileğiyle, saatler olsun.